Şerbetimi önceden kaynattım. 3 bardak şeker, 3 bardak su. Bir 15 dakika kaynadıktan sonra 2-3 damla limon koydum. Soğumaya bıraktım. Evet, şimdi kadayıfımızı böyle uzunlamasına açıyoruz. 500 gram kadayıf kullanıyorum. Yaş kadayıf. Bir kasede bu şekilde ceviz çektim. İsterseniz fındık da koyabilirsiniz. Size kalmış. Böyle bir kapatıyorum. Bu şekilde de buruyorum. Böyle tepsime koyuyorum. Tepsimi aynı şekilde işlemdeki gördüğünüz gibi dolduracağım. Evet, tepsimi doldurdum. Bu şekilde vurarak şimdi üstünü bastırıyoruz. Tepside hiç boşluk kalmaması lazım. Sıkı sıkı olması lazım. Şimdi üzerine yağ kızdıracağım. Ondan sonra fırına vereceğim. 3 yemek kaşığı kadar tereyağı kullandım. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Evet, tereyağımı ve sıvı yağımı ekledim, eridiler. Şimdi tatlımın üstüne döküyorum. İsterseniz tereyağı ağır diyorsanız normal katı yağ da kullanabilirsiniz. Ama tereyağlı daha güzel oluyor.
Yağımı döktüm. Şimdi fırına veriyorum. 200 derece fırında üstü kızarana kadar bekliyoruz. Tatlımız pişti. Nar gibi kızarmış. Tatlımız sıcak olacak. Şerbetimiz soğuk olacak. Şu cızırtıyı duymanız lazım. Şerbetini çekti. Bu şekilde kesiyorum. Tabağa servis yapacağım.